Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Wolverine'i tekrar bir ziyaret ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda önümde 4.55 bir Wolverine duruyor. Saldırısının düşüklüğü ve PC'nin düşüklüğünü de görebiliyorsunuzdur arkadaşlar. Evet. Özelliklerini okumaya zaten gerek yok. Hiç özelliği, yani böyle uzun özelliği falan yok. Saldırı olduğunda tüm saldırılar falan filan iyileşme açıyor. Kritik darbeler kanatıyor ve hücresel yenilenmesi zaten mükemmel bir pasif özellik. Tabi şu anda seviye 20, 15K'lık kristalden kopyalamıştım. O kendi kendine yükselir zaten o kristali açtıkça inşallah. Sağlığının %8 ihtimalle çok güzel yeniliyor biliyorsunuz ve özel saldırı 3'ü de doğrudan kanama veriyor 5 saniye boyunca. Evet, sinerjilerinden gördüğünüz gibi Magneto'yu aldım. Kritik puan veriyor ona. Çok az sinerjisi var Wolverine'in kendisi içinde ama. Onun dışında deli gibi sinerjisi var Wolverine'in arkadaşlar. Bir sürü hero ile sinerjisi var. İşte gördüğünüz takımda kaç tane sinerji aktif görüyorsunuz. Profesör X kesinlikle olması gereken sinerjilerden biri. Wolverine kullanacaksanız %25 özel saldırı hasarı var. Sonra Wolverine'e %15 kritik puan veriyor. Yanına bir de Magneto'yu aldım tabii. Bariyeri de olacak bu sayede. Tabii şu anda bir beyin yükü var Profesör X'in daha maceraya başlamadığımız için. Ondan sonra Kırmızı Omega'yı almamın sebebi kanamaları daha kuvvetli yapıyor ve %5 kritik puan da kazandırıyor. Mesela bu aşırı şart değil. Eğer 5 yıldızlı Apokalipsim olsa mesela kesinlikle onu alırdım arkadaşlar. Kıyamet çok büyük eksik şu anda bu sinerjide. Wolverine'e kıyamet atlısı da yapabilirdim bu sayede ve kritik kanamalar atmasını sağlayabilirdim. Ama nasip olmadı daha 5 yıldızlısı. Son Magneto sinerjilerinde en yukarıdaki Magneto'ya özel. Profesör X'le beraber saldırı, Wolverine'le beraber kritik puan ve de Kırmızı Omega ile beraber de özel saldırı esnasında daha fazla saldırı veriyor. Ve son olarak da Havok sinerjisinde de gayet güzel bir özellik var. Yenilenme takviyesi altındayken pasif olarak %20 pasif saldırı kazanıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir özellik gerçekten ama eğer Kıyamet 5 yıldızlı olsaydı kesinlikle Havok veya Kırmızı Omega'yı çıkartıp onu alırdım arkadaşlar. Magneto'nun 5 yıldızlısı da şu anda ittifak macerasında ama fark etmiyor 4 yıldızlı sinerjisi. Ama Apokalips'inki fark ediyor, onunkinin 5 yıldızlısı olması şart. Evet. Şimdi Efsaneler Diyarı'nda denemek için başlıyoruz. Bakalım nasıl hasar verecek Wolverine. Çok öyle bir şey beklemiyorum, büyük bir şey. Ama eğer Kıyamet de olsaydı gerçekten güzel hasar vermesini beklerdim. Evet, P'sini çok yükseltemiyoruz gördüğünüz gibi. Saldırısı da düşük Wolverine'in. Ama kanamaları çok güzel atabilir. Şimdi deneyeceğiz. Sonra kendimizi dövdürtüp canımızı ne kadar sürede yenileyebileceğimize bakacağız.
Evet, kanamaları gayet güzel veriyor. Bakın. Ayrıca kritik ihtimalimizi de arttırdığımız için her dakika kanama atabiliyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi nasıl kanatıyor rakibine. Bir de Apokalips olsa kritik kanama atmasını çok görmek isterdim gerçekten ama nasip değil maalesef şu anda. Hadi özel saldırı atalım. Bakın 6K, 6K, 7.5K vurdu. Gayet güzel. Şimdi biraz hasar alalım. Evet, dövsün bakalım beni birazcık. Güç boşalması yapması da bir yandan iğrenç tabi. Evet, şimdi %57'ye geldik. Bir dövelim şimdi kış askerini. Bakalım canımızı nasıl yenileyeceğiz. Hücresel yenilenmeyi açtığı zaman ne kadar bir artış göreceğiz merak ediyoruz. Şimdi bu iki yenileme açtı gördüğünüz gibi. Ah, dayak yedik. Olsun, daha çok artıyor gücümüz. Bir de güç barımızı fulllediğimiz sürece daha fazla can yenileyeceğiz. Evet, bekliyoruz. Oh, geldi galiba hücresel yenilenme. 226 yeniliyor ama olmaya da bilir. Heh, şimdi geldi. Oh, şu artışa bakın arkadaşlar. Bir de bu sadece 20 seviye. Bir de 200 düşünebilir misiniz bunu? Sitesinden kontrol ettim. 200 olduğu zaman 6000 can gibi bir şey yeniliyormuş arkadaşlar. Yani deli gibi artar canı. Bakın direkt canımızı yeniledik. Şimdi bir L3 atalım. Tabii Wolverine'e alışık değiliz bu güç barını görmeye. 5 yıldızlısı bir tek şu anda 15K kristalinde var çünkü. Evet, nasıl kanattığını görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel kanama hasarları. Özel saldırı hasarı da sinerjiler sağ olsun çok güzel. Her seferinde söylediğim gibi bir kıyamet eksik. Bir güzel kritik kanama atardı şimdi kıyamette olsa. Kıyamet atlısı yapardım onu. Ama ileride tabii kıyamet de 15K'ya düşecek. Oradan yakalayacağız onu da eninde sonunda. O zaman göstereceğim kritik kanamalarını da. Şu anda nasip olmadı göstermek. Ama hasarları çok güzel veriyor gördüğünüz gibi. Tabii deli gibi de sinerjisi var arkadaşlar. Wolverine'i genelde tek başına kullanmamak lazım. Böyle mutant takımı yaptığınız zaman işte Profesör X, Apocalypse'le Wolverine'i de ekleyebilirsiniz takıma. Genelde Wolverine tercih edilmez tabii. Böyle çok daha güçlü hero'lar var Wolverine'den ama şu hasarlara bakın. Oh! Bu kez 25K koydu gördüğünüz gibi LX ile.
Ve 157 darbede indirmiş gördüğünüz gibi. Başarılı vuruş 157 diyor. Ama tabii dediğim gibi bu sinerjilerin faydası çok, yani katkısı çok. Dediğim gibi mesela Kırmızı Omega ona saldırı veriyor. Yani tesir veriyor. Havok iyileşme esnasında ona saldırı puanı veriyor. Yani güçlendirme basılmış hali gibi düşünün. Profesör X'de cabası. Tabii Wolverine alacaksanız yanına mutlaka Profesör X ve Apokalips almak lazım. Bir de Magneto'yu alsanız zaten bir yer kalıyor. Tek başına da belki az çok kullanışlı olabilir Wolverine. Sonuçta canı yenileniyor falan. Ama ilk tercih değildir kesinlikle. Tabii kritik kanama attığı zaman ne kadar etkili olur onu denemedim daha. Yani videolar izledim tabii kritik kanama atan Wolverine'i ama hiç ben denemedim daha. Evet, iyileşme takviyesi varken L2'mi attığımda çok daha fazla hasar veriyorum. O yüzden iyileşme takviyesi varken üstümde atıyorum. Bu bizim Havok'la sinerjimiz. Yoksa böyle bir özelliği yok Wolverine'in. Evet, hadi biraz daha dövdürelim kendimizi. Kış askeri gibi canımı şey yapmıyor. Bu güzeldi. Oh! Tamam, öldürecek kadar vurdu. Sonuçta 4.55 çizve o güç barının doluluğuna göre saldırı kazanıyor. Hadi canımızı geri yenileyelim şimdi. Şu anda bu açtıklarımız normal yenileme genelde. Tek bir yenileme varsa normal yenilemeyi açıyoruz genelde. İki tane açtıysak hücresel açtık demek oluyor herhalde. Hiç onu dikkat etmedim. Çünkü %8 ihtimalle açıyoruz. Düşük bir ihtimal. Şimdi bakın hala açmıyor yenileme. Yetenek isabetini de arttırmak lazım Wolverine'in aslında. Evet, açtık hücreseli. Hem de iki kere bakın nasıl yeniliyoruz. Canımız deli gibi artıyor. Sadece 20 seviye arkadaşlar süper yeteneği. Düşünün 200 oldu mu? Yani %1'den hop bir anda full cana çıkabilirsiniz. Yani o kadar olmaz tabii ama yeterince arttırabilirsiniz. Evet, canımızı hemen fullledik gördüğünüz gibi. Evet, bunda sınıf avantajımız olmadığı için biraz daha uzun sürüyor tabii savaş. Evet, acele attım bu kez L2'yi. Biraz iyileşme takviyesi beklemem gerekirdi. Hadi biraz daha dövdürelim kendimizi. Yani Wolverine'le can yenilemek çok keyifli. Çok güzel yeniliyor canını. Evet, gene getirdik %54'e.
Evet, yine geldi hücresel yenilenme. Nasıl artıyor görüyorsunuz. Hadi bir daha gelsin. Tabii %8 ihtimal yani hemen öyle her dakika gelmez ama geldi gene gördüğünüz gibi. Ve fullledik gene gördüğünüz gibi. Wolverine alaycı şarkı karosunda da çok rahatlıkla kullanılabilir bence arkadaşlar. Tabii o kadar da rahat değil çünkü kanamalarını her dakika atması gerekiyor. Tabii derin yaralarınız da açıksa çok da güzel kanatır. Oh, 3 yenileme oldu bu kez gördüğünüz gibi. Hücresel yenilenmeyi arka arkaya açabiliyor biliyorsunuz. Yine canımızı yenileyeceğiz şimdi. Bu yenileme normal şu anda. Yenileme refreshlendiği zaman hep normal yenilemeyi açıyoruz. Hücresel yenilenme ona ekstradan ekleniyor. Hadi açmasını bekliyoruz gene. Evet, normal yenilemelerle bile canımızı rahatça fullüyoruz gördüğünüz gibi. Vallahi bu aslında şeye çok uygun bir gimi. Bana ver bana karosu için Wolverine çok uygun bence. Canını çok güzel yeniliyor. Rakibe çok güzel hasar verir ama tabii şey kötü. Orada hayalet karosu var. Bizi canımızı epey bir öldürür. Alır yani. Evet, gruptan mesajlar geliyor. Hı. Evet, bunda 216 vuruşta aldık gördüğünüz gibi. Evet. Bir de Juggernaut'ı deneyelim. Ondan sonra bitirelim. Juggernaut'ın zırhı da var biliyorsunuz. Evet, kalan canımızı da burada yenileyeceğiz rahatça. 9 kanama attı gördüğünüz gibi. Kanamaları da kırmızı omega sayesinde bu kadar kuvvetli atıyoruz. %20 daha kuvvetlendirilmiş kanamalar biliyorsunuz. Kıyamet olsa omega'yı çıkartırdım. Kritik kanamaları alırdım tabii. O zaman çok daha kuvvetlenirdi kanamalar. Tabii kırmızı omega da bırakılabilirdi takımda daha fazla kanama tesiri olsun diye. Wolverine ustalık açık kullanılabilecek bir hero kesinlikle. Canını çok güzel dolduruyor çünkü. O zaman vereceği hasarları bir düşünün yani bir. Evet, yine canımızı dolduralım biraz. Dövdürelim. Oh, canımız gitmedi. 3 yenileme vardı üstümüzde çünkü.
Evet, biraz daha dövsün. Canımız yenilenip duruyor zaten o bizi döverken bir yandan. Evet, götüremiyor canımızı resmen. Kaptan Marvel çok kritik vuran bir hero ve güç barına göre saldırı kazandığı için çok canımızı alırdı. 305 yeniliyor canını gördüğünüz gibi. Demin 305 yeniledi. Vallahi Wolverine'i öldüremeyecek. Öldüremez bence eğer kopyası 200 olsa bu Juggernaut arkadaşlar. Evet, şimdi canımızı geri yeni alalım arkadaşlar. Evet, gene 305 305 bastı başta gördünüz. Oh, 474 basıyoruz 20 kopya ile en fazla sanırsam. Evet, yine fullledik canımızı. O kadar vurdu götürdü ama çok rahat fullüyor Wolverine canını gördüğünüz gibi. Tabii X-23 de canını çok güzel yeniliyor ama Wolverine kadar hızlı yenilemiyordur herhalde. Wolverine Apocalypse kıyamet atlısıyla mesela Beyond God tier bir hero'ya dönüşebiliyor arkadaşlar. Geçen işte CT'nin listesini incelemiştim. Böyle Wolverine'in yanına bir işaret koymuş. Kıyamet atlısı olduğu zaman yani God tier veya Beyond God tier potansiyeli kazanan hero anlamına geliyormuş o işaret ve bunu Wolverine'e koymuş. Dediği kadar var bence çünkü izlediğim videolarda gerçekten çok deli hasar verdiğini görürdüm kanamalarla Wolverine'in. Evet, kritik vurduğu zaman gerçekten deli gibi hasar veriyor özel saldırısında. Tabii özel saldırı tesirlerini de arttırdım Profesör X. Bir de Profesör X'in bir beyin yükü var. 4 beyin yükü olsa çok daha fazla hasar verir özel saldırılarıyla arkadaşlar. Wolverine'in zırhı biraz güçlü olduğu için Wolverine diyorum. Juggernaut'ın zırhı biraz aynen güçlü olduğu için biraz daha uzun sürede dövüyoruz onu. Zaten onun için zırhlı biri de nasıl dövüyor diye kontrol ediyoruz. Kanamalarıyla delebiliyor gene. Evet, bir yenileme takviyesi alalım. Gene atalım L2'mizi. Alamıyoruz. Tam L3'ümüz geldi. Normal atıyorum o yüzden. Bakın çok fark ediyor. 3700 kritik vurdu ama yenileme varken 5500 vuruyor. Çünkü %20 takviye geliyor bize Havok'tan. Çok güzel bir özellik o. Oh, 3'e çıktı gördüğünüz gibi. Orada 500'lü bir şey yenileriz herhalde arkadaşlar.
Evet, suikast ustalığı da geliyor arkadaşlar. Oh, 6300 geldi. 4 yenileme var şu an. Bakayım ne kadar yenileyecek. 5 var, 4 var. Az yeniliyor çünkü canımız az. Direkt %100'e çıkardı. Acaba ne kadar can yenilerdi? O esnada çok merak ediyorum. Hadi biraz daha dövsün beni. Kendi kendine 226 can basıyor resmen Wolverine. Evet. Bakalım bunu kaç vuruşta almışız? Bu da 236. Normal. İyi değil ama normal. Evet. Wolverine de bu şekilde arkadaşlar. 5 yıldızlı Wolverine'imizi tekrar bir ziyaret ettik. Bunu 4.55'e nasıl mı attım bir göstereyim. Normalde katalizör kullanmıyorum. Çok harcamıyorum şu anda. Altının biraz biriktiği için yükselteyim dedim. Stokta eşyalarda şurada rütbe yükseltme var arkadaşlar. Nerede o? 3'ten 4'e. 2017 yılı bitmeden önce oyuna eklenmiş 5 yıldızlı herhangi bir şampiyonun rütbesini yükseltiyor. Bunlardan birini Wolverine'e kullandım. Diğer ikisini kime kullanırım bilmiyorum. Zaten 2017 yılına kadar çıkmış şampiyon yükseltilmez şu aralar çok. Belki Gambit bir de arkadaşlar. Gambit'e saklarım bir de. Falcon belki. Falcon ne zaman çıktı hatırlamıyorum gerçi. Ama Gambit de ne zaman çıktı hatırlamıyorum. Bir onlara bir bakayım hızlı. Bir de yani Gambit'te kullanılmaya değer diye düşünüyorum ama onu genelde 6 yıldızlı yakalayıp da R3'e atan çok var arkadaşlar. Evet, Falcon 2016 yılında çıkmış. Hemen Gambit'e de bakalım. Evet, Gambit de 2016. Onlar da kullanırım herhalde diye düşünüyorum. Tabii aklıma başka bir şey gelmiyor şu anda. Belki o zamanlar çıkmış daha güzel hero'lar da vardır. Gerçi ona da hemen bakabilirim. 2016 yılında veya 2017 yılında çıkanları dayı. Yani Blade falan var bende mesela. Hyperion var. Onların hepsi zaten R5. Onun dışında evet genelde bu hero'lara kullanılmaya değer gibi görünüyor. Bu rütbe yükseltmeler veya Medusa olur. Quake falan ama o Quake var zaten. Evet. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Wolverine'le ilgili sorularınız varsa bekliyorum. Kıyamet gelince onu kıyamet atlısı olarak da göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.